Merhaba sevgili dostlar. Bugün size soru nedir? Nasıl sorulur? Sorularla hayatımız değişir mi? Soru sorarak nasıl bir alan yaratabilirim? İsteklerime kavuşabilir miyim? Gibi birçok sorumuza cevap aramaya çalışacağız. Kainatta var olan her şey enerjidir. Bizler enerjinin katılaşmış fiziki hali olmamıza rağmen bu enerjinin manevi alanda dalgalar şeklinde yayıldığını ve nokta halinde fiziki alana düştüğünü biliyoruz. Her şey gibi para da, neşe de, hüzün de ve bütün duygular da hepsi enerjidir. Bütün duygular, düşünceler, varlık alanında bulunan her şey, aklınıza gelebilecek her şey enerjidir. Sorularla hayatımıza neler çekebiliriz? Soru, mevcut enerji alanında talep ettiğimizi hayatımıza çeken bir araçtır. Soru, taleplerimize yönelik olarak arzuladığımız frekansların salınımını sağlar. Peki bunu nasıl yapar? Neden, niçin, niye diye sormadığımız zaman yapar. Sadece nasıl, hangi ve benzeri şeklinde başladığımız sorularla hayatımızda dönüşüm gerçekleştirebiliriz. Neden, niçin, niye şeklinde kelimeler ile başlayan sorular yargı, tanımlama ve sonuç içerirler. Dolayısıyla hepsi bizde blokaj oluşturur. Peki blokaj nedir? Blokaj, enerjinin kesilmesine neden olan bir nevi duvardır. Örneğin, neden hayatımda sürekli kıtlık yaşıyorum dediğimizde bilinçaltımız bize bunun nedenlerini göstermek için devamlı o kıtlığı yaşayacağımız alanlar yaratır. Neden kıtlık yaşadığımızı gösterir. Dolayısıyla biz o çemberin içinde sürekli dönmek zorunda kalırız ve değişimi bir türlü başlatamayız. Niçin dediğimizde, niye dediğimizde de aynı şekilde blokajlar oluştururuz. Bunların hepsi negatif ve yargı oluşturucu sorulardır. Blokajlar sınırlandırmadır. Barajın önündeki set gibidir. Bu setler nedeniyle enerji, rahmet sağlıklı bir şekilde ve coşkunca bize akmaz. Yargıladığımız her yerde blokaj yaratırız. Yargılar hayatımızda artı, eksi, iyi, kötü, güzel, çirkin ve benzeri şeklinde tanımladığımız her yerdir.
Örneğin para bana gelmez, para zengin insanlara gider şeklinde bir düşüncemiz varsa bu bir yargıdır. Ve gerçekten de para bize gelmez. Para zengin insanlara gider. Çünkü burada bir tanımlama yapmışızdır. Yargılama yapıp bir karar vermişizdir zaten. Yine benzer şekilde para parayı çeker. Para helal yoldan kazanılmaz. Çok parası olan insan bunu haram yoldan kazanmıştır. Çok param olursa şaşırırım. Hayatımın merkezini kaybederim. Yoldan çıkarım. Çok param olursa aile hayatımın düzeni bozulur. Çok param olursa başıma bir şey gelir ve benzeri gibi tanımlamalar, kayıtlar ve yargılar nedeniyle sürekli bir blokaj kurarız. Bu parayla örnek verdim ama bunu sağlıkla ilgili, iş hayatı, sevgi, ilişkiler, aşk, evlilikler her yerde aynıdır. Hep bize öğretilmiş olan bir takım yargılar ya da bizim sonradan kendimizce kurduğumuz bir takım yargılarla birlikte hayata devam ederiz. Lütfen kendinizi kontrol edin. Para ile ilgili örnekler vermiştim ama siz para kelimesini çıkartıp istediğiniz konuyla ilgili buradaki blokajlarınızı fark etmeye çalışın. Ama lütfen dürüst olun kendinize. Para ile ilgili olarak size nasıl çağrışımlar oluşuyor ya da aşk ya da ilişki ya da evlilik. Lütfen bunları bir yere yazın. Hepsini okuyun ve blokajlarınızı tek tek görün. Hayatınızda nerelerde kısıtlamalar yaptığınızı fark edeceksiniz. Temiz bir beyaz kağıda para, aşk, ilişkiler, işte gündeminiz her neyse lütfen buraya düşüncelerinizi, hislerinizi, sezgilerinizi, yargılarınızı yazın. Bunun için sessiz bir ortam yaratın kendinize. Tüm negatif veya pozitif bütün yargıları, tanımları, sonuçları yazdıktan sonra hepsini okuyun. Bakın, gözden geçirin. Kaç tane tanımlamanız var? Kaç tane yargınız? Belki de daha önce hiç hatırlamadığınız bir şey hatırlayacaksınız bunları yazarak. Lütfen daha sonra o kağıdı küçük parçalara ayırıp isterseniz yakabilirsiniz, isterseniz akan bir suya bırakabilirsiniz, isterseniz de toprağa gömebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Yeter ki alanınızdan çıkarmaya başlamış olun. Temizlik bu şekilde başlayacak zaten, göreceksiniz. Bu çalışmayı hayatınızın her alanındaki sorunlar için uygulayabilirsiniz. Çok verimli bir çalışmadır.
Bunları yazdığınız için hepsini bilinçaltından çıkarıp dışarıya çektiniz çünkü. Maddeleştirdiniz yazarak. Kelimeler ve harfler halinde hepsi görünür oldu. Okudunuz, farkına vardınız. Benim buralarda, buralarda blokajlarım, yargılarım, tanımlamalarım var dediniz. Ve daha sonra bunları yok etmeye karar verdiniz. İzin verdiniz. İzin veriyorum deyin. Hepinizden arınmaya ve alanımdan uzaklaştırmaya izin veriyorum deyin. Sonra kağıdı dediğim gibi ister yakın, ister yırtın, isterseniz küllerini toprağa ya da akan bir suya bırakın. Sonsuz ve sınırsız katkı olsun. Sevgiyle.